Organize Sanayi Bölgesi'ndeki 4. genişleme bölgesi arsa dağıtımı günlerdir kamuoyunu meşgul etmektedir. İktidar Milletvekili Hüseyin Altınsoy'un ateş olmayan yerden diye tamamlayamadığı atasözü, ardından Organize Sanayi Bölgesi'nin Yönetim Kurulu tarafından yapılan muğlak açıklama kamuoyunda oluşan soru işaretlerini cevaplamamış, konuyu aydınlatmak yerine daha da karmaşık hale getirmiştir. Konuya ilişkin araştırma ve çalışmalarımız titizlikle devam etmektedir. Konunun kamuoyu tarafından da daha iyi anlaşabilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi olarak Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyeti'ne, yönetim kuruluna ve muhataplarına buradan sizin aracılığınızla soruyoruz. Organize Sanayi Bölgesi'nde hizmet dışı alan adı altında kaç parsel üretilmiştir ve bu parseller kimlere dağıtılmıştır? Parsellerin dağıtımında nasıl bir yöntem izlenmiştir? Çok sayıda üreticinin organize sanayi bölgesinde arsa ihtiyacı varken yatırım zorunluluğu olmayan hizmet dışı alan parselleri hangi gerekçeyle üretilmiştir? Yatırım zorunluluğu yok ise bu parseller hangi amaçla kullanılacaktır? Yatırım zorunluluğu varsa hangi alanda yatırım yapacağını taahhüt etmişlerdir? Organize sanayi bölgesinde fiyat ve ödeme kolaylığı yatırımcı firmalara sağlanması gerekirken üreticilere tavsiye edilen içerideki arsalar açık artırma ile çok daha yüksek fiyatlara satılırken ana cadde üzerindeki parseller neden açık artırmaya çıkartılmayıp taban fiyat üzerinden tahsis edilmiştir? Hizmet dışı alan adı altında dağıtım yapılan parsellerde bir kişiye birden fazla parsel tahsisi sağlanmış mıdır? Bu kişiler kimlerdir? Sağlanmışsa sebebi nedir? Parsel tahsisi yapılan kişi kaç kişi parsellerini geri iade etmiştir? Ticari alan statüsündeki bu parseller piyasa fiyatının 3'te 1 oranındaki bir rakama kimlere, hangi gerekçelerle ve hangi yatırım taahhüdü karşılığında tahsis edilmiştir? Bu parselleri alanlar ne kadar sürede satabilir? Belirli bir süre içerisinde parsel üzerine herhangi bir yatırım yapmak zorunlulukları var mı? Her parselin gizli bir sahibi olduğu yönündeki pis kokular gelmektedir. Bu konuda söyleyecek bir sözünüz var mıdır? Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu'ndan bu sorulara cevap bekliyoruz. Madem dağıtımınız şeffaf, o zaman hangi parsel, hangi yöntemle kime tahsis edildi? Kamuoyuna bunun da açıklamasını yapmanızı bekliyoruz. Hukuk biriminiz yolsuzluk iddialarını gündeme getirenlere titizlikle inceleyeceklerini bildirirken bunun yerine yapılan usulsüzlükleri titizlikle inceleyip görevlerini yapmalarını tavsiye ediyoruz. İktidar milletvekilleri Cengiz Aydoğdu ve Hüseyin Altınsoy'a sesleniyoruz. Madem ateş olmayan yerden duman çıkmaz, madem bir şeyler döndü, iktidar milletvekili gücünüzü kullanın, bu parsel dağıtımlarını iptal ettirin, yeni parsel dağıtımlarını açık, şeffaf bir şekilde gerekirse noter huzurunda yeniden yaptırın. Biz de sonuna kadar yanınızda olalım, destek olalım. Yapılan açıklamaların ve soruların muhatabı OSB'deki gerçek yatırımcılar değildir arkadaşlar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yatırım yapan, istihdam sağlayan, katma değer katan tüm yatırımcıların yanında olduğumuzu daha önce ifade etmiştik. Buradan bir defa daha sizler aracınıza ifade etmek istiyoruz. Biz Açık açık tekrar soruyoruz. Bu parsellerin gerçek sahipleri kimler? Gerçek değerleri nedir? Eli çantalı emlakçılar OSB arsa tahsisleri neresindedir? Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu konunun peşini bırakmayacağız, takipçi olacağız. Dün olduğu gibi bugün de yarın da Aksaray'ın ve Aksaray halkının hakkını kimseye yedirmeyeceğiz. Değerli basın mensupları, daha önce bir basın açıklamamızda özel idaresinin Ziga Termal Kaplıca ile ilgili yaptığı ihale ilişkin bir basın açıklamamız olmuştu. Orada da konunun takipçisi olacağını belirtmiştik. Konu Zonguldak Milletvekilimiz Deniz Yavuz Yılmaz tarafından soru önergesiyle meclis gündemine taşınmıştır. Bu konuyu da yine biz takip edeceğiz. Sonra da takipçisi olacağız.
Organize sanayi bölgesindeki usulsüzlükler konusunda ihtisas yapmış bir kardeşiniz olarak bugün bunları soru olarak soruyoruz. Ama bu sorulan soruların aslında bilgileri de Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde var. Gerekli belgelerin de ortaya çıktığı zaman bu konunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bu konuda bir cümle söylemek isterim ki organize sanayi bölgesi yatırım alanıdır. Organize sanayi bölgesi istihdam alanıdır. Eğer bugün bir arsayı, bir parseli haksız yere bir yakınına tahsis edenler evinizdeki çocuğunuzun işsizliğinden sorumludur. Yani bizim önümüzü kesen gözü yaşlı anneler var. Çocuğumuz işsiz, evlendiremiyoruz, evden çıkamıyor, bunalıma girdi, psikolojisi bozuldu diyen annelere gözyaşı dökerken burada ticari alanmış, hizmet dışı alanmış, buymuş, buymuş. Böyle bir şey olmaz değerli arkadaşlarım. Bu konuda bir şeye de değinmek isterim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni iş adamlarına karşı dilenci konumuna sokmaya hiç kimsenin hakkı yok. Bakın bu usulsüzlüklerin bir kısmının bir silsile yok Aksarayspor'a bağış, Aksarayspor'un bütçesini kat kat üstünde toplanan bağışlar var. Yok işte jandarmaya, emniyete araç alınacakmış da iş adamları para verecekmiş. Ya biz hani savunma sanayimizi övünüyoruz, dünyaya uçak satıyoruz, dünyaya füze satıyoruz. Yani dünyanın neredeyse sanayisi en gelişmiş ülkesiyiz İktidar temsilcilerinin söylemine göre. Ama jandarmaya, emniyete ihtiyaç duyduğu arabayı da iş adamlarından para toplayarak alıyoruz. Bu çarpık ilişkilere bir an önce son verilmeli. Devlet itibarını korumalı, devlet kimseye muhtaç hale gelmemeli.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.